Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Bugün sizlere parayla ilgili, kiloyla ilgili var olan blokajlarınızı, bilinçaltı programlarınızı, sizi sıkıştıran bu alanları nasıl pratik ve kolay bir şekilde dönüştürebileceğinize dair birkaç yöntem göstereceğim. Theta Healing bilinçaltı programlarımızı köküne inerek dönüştürme konusunda en mucizevi sistem biliyorsunuz. Muhteşem. Benim de aşık olduğum harika, inanılmaz derecede mucizevi dönüşümler yaşadığımız, şükürler olsun Rabbime, bundan çok daha iyi nasıl olur? Tabii ki her zaman söylüyorum, Yaradan'ın izniyle ve ismiyle. Her zaman böyle. Rabbimin kün feyekün enerjisini oluk oluk içinizde hissedeceğiniz, enel hakkı içinizde hissedeceğiniz mucizevi bir alan Theta Healing. Yaradan'la birlik ağında, Yaradan'la birlik frekansında, ondan talep edip ağına inip onun yarattığı o enerjiye tanık olduğunuz, yani talep eden ve tanık olan olduğunuz bir mucizevi alandır Theta Healing sevgili dostlar. Şimdi çok basit ve pratik bir yöntemle sizin kilo ile ilgili, para ile ilgili çok uzatmayacağım tabii ki, sadece örnek teşkil etmesi için üçer beşer tane örnek vereceğim. Blokajlarınızı, bilinçaltı programlarınızı bulmanızın basit ve pratik bir yöntemi olan kas testini önce öğreteyim. Sonra sizleri ayağa kaldırıp onu yaptıracağım. Bulduklarımızı da hemen Theta Healing tekniğiyle burada enerjetik alanda dönüştüreceğiz. Ben videodan önce Theta frekansına çıktım zaten. Sizler de uyumlanacaksınız o enerjiye. Hep beraber meditasyon frekansına da sizleri geçireceğim zaten. Şimdi öncelikle bir numaralı şartımız bir bardak, mümkünse büyükçe bir bardak su içtiğinizden emin oluyorsunuz sevgili dostlar. Vücudun hidrolize seviyesini sağlaması için, kas testinin doğru yanıt vermesi için mutlaka bir bardak su içmiş olmanız gerekiyor. İki, ellerinizi şöyle avuç içlerinizi birbirine bakacak şekilde birbirine sürtün. Avuçlarınızı birbirine sürtün. Tepe çakradan bıçak gibi yapıp kök çakraya kadar bıçağı kesin. Sonra kök çakradan tıpkı fermuar tutuyormuşçasına tutup, sanki montunuzun fermuarı varmış da tutuyormuş gibi kök çakradan kendinizi şöyle tepe çakraya kadar fermuarlıyorsunuz. Bir, su içtik. İki, fermuarladık. Enerji alanımızı kestik yani. Şimdi ayağa kalkıp yüzümüzü kuzeye doğru dönüyoruz. Kuzey neresi bilmiyorum hocam diyen varsa kıblenin tam tersi yöne doğru dönebilirsiniz. Yani kıbleye arkanızı dönüyormuşsunuz gibi düşünün. Yüzünüzü kuzeye doğru dönüyorsunuz. Kollar yanda sarkık şekilde. Ayaklar normal birbirine yapışık değil ama hafif ayrık. Tamam, yani normal dik bir şekilde ayak, kollar yanda sarkık ayakta durup yüzünüzü kuzeye doğru dönüyorsunuz. Arzu edenler gözlerini kapatabilir. Arzu edenler sesli şekilde söyleyebilir müsaitlerse. Seslisi de daha etkili olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi soralım bakalım. Ne yesem ne içsem yarıyor.
Bedeniniz öne doğru meylediyorsa evet, yana doğru salınıyorsa nötrsünüz, problem yok. Arkaya doğru eğilme, eğilim gösteriyorsa hayır. Cevabımız kas testinde bu. Kinesiyoloji dediğimiz bilim dalıyla yapılan kas testinde cevaplarımız bunlar. Ne yesem ne içsem yarıyor da öne doğru eğilimi gösterdiyse vücudunuz, evet, bu cepte. Zayıflamak için spor yapmalıyım. Zayıflamak, zayıflamak için boğazımdan kesmeli ve az yemeliyim. Sorun mesela bunları, tamam. Zayıflarsam güçsüz olurum. Zayıflığı güçsüzlük olarak mı kodladı bilinçaltınız? Bilinçli zihninizde inanmıyormuşsunuz gibi gözüktüğünüz bazı şeyler bilinçaltınızda inanıyor şekilde çıkabilir sevgili dostlar. Ekmek ve şeker yersem mutlaka kilo alırım. Bunu sorun. Stres kilo yapar. Sigara bırakmak kilo yapar. Bir dirhem et bin ayıp örter gibi aklıma şu anda doğaçlama olarak bilinçaltınızda olabilecek olan kilo ile ilgili programlamaları söyledim. Ya da direkt şey de sorabilirsiniz. Ben şişmanım, ben kiloluyum şeklinde sorun. Öne doğru eğiliyorsanız çok zayıf olan bir canımızla, danışanımızla da denk geldik. Çok e, hatta gülmüştük ekipçe, sınıfça. kırk kilo falan yani böyle. E, çok zayıf bir hanım arkadaşımız. Canımız çok da güzel bir danışanımız. Ben şişmanım, kiloluyum da ikisine de öne doğru eğildi. <laughs> Hocam nasıl olur ya dedi. Sonra biraz aşağı doğru indim ki hamilelik sürecinde kodlamış kendisine ben şişmanım ve kiloluyum diye. O programda öyle kalmış. Sonra onu inanç değişikliği, his yüklemesiyle dönüştürdük tabii ki. Bu kiloyla ilgili, parayla ilgili de birkaç tane aklımıza gelen doğaçlama soralım. Ayaktasınız hala, kas testinde devam edelim. Para zor kazanılır. Para zor kazanılır. Para zor kazanılır. Üç kere, ben üç kere soruyorum genellikle hep böyle. Öne doğru eğildiyseniz bilinçaltınız paranın zor kazanıldığına inanıyor. Para geldiği gibi gider. Para geldiği gibi gider. Sordunuz. Öne doğru eğilim gösterdiyse bedeniniz hafifçe eğilmesi yeterli. Böyle öne doğru düşmesi illa gerekmez. Çok hafif öne meyletmesi yeterli. Para geldiği gibi gider yine inanıyorsanız para çok kazanıyorsunuzdur belki ama hep geldiği gibi gidiyordur. Borç yiğidin kamçısıdır. Sorun bakalım. Borç olmadan mal sahibi olamam. Bunu sorun mesela. Hep borçla mı mal sahibi oluyorsunuz? Kredi çekerek ederek falan, borç ederek alarak. Azıcık aşım kaygısız başım. Bunu sorun. Yani aza mı tamah etme bilinçaltı programınız var? Çok mal haramsız olmaz. Çok param olursa arkadaşlıklarımı, dostluklarımı kaybederim. Çok param olursa dolandırılırım, çalarlar.
Dolandırıcılığa maruz kalırım gibi bu tür soruları sorduk. Şimdi geldik bunun dönüştürme kısmına, değil mi? <clears throat> Oturabilirsiniz hepiniz. Yerlerinizde güzel canlar. Parayla ilgili <clears throat> bu blokajlarımızı bulduk. <clears throat> Şimdi tüm sonsuzluklar boyunca kendimize programlamış olduğumuz bakış açılarını sembolize eden kırmızı otopark dubası gibi bariyerleri etrafımızda hissedelim. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Şu an hepinizin beyin frekansı zaten böyle gevşemiş bir pozisyondadır. Çünkü enerjetik alanda etkileşimimiz var. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Wi-Fi kablosuz ağlarla hepimiz birbirimize bağlıyız biliyorsunuz. Tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı, tüm bariyerler aşağı. Bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan paranın bana gelmesi için neler mümkün? Bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan paranın bana gelmesi için neler mümkün? Bildiğim bilmediğim tüm kaynaklardan paranın bana gelmesi için neler mümkün? Bolluk bereketimi paylaşmam için, paylaştıkça çoğalmam için neler mümkün? Fit ve sağlıklı bir bedene sahip olmam için neler mümkün? Diye Access sorularıyla da biraz enerji açalım. Enerji bedenimizi şimdi olduğumuz oda kadar genişletelim. Bina kadar, mahalle kadar, bulunduğumuz şehir kadar genişle, genişle, genişle. Bulunduğumuz ülke kadar genişleyelim. Genişledikçe hafiflediğimizi, rahatladığımızı, dinginleştiğimizi, gevşediğimizi, Yaradan'la bir olduğumuzu hissedelim. Dünya kadar genişleyelim. Evrenler kadar genişle, genişle, genişle. Yaradan'ın sonsuzluğu kadar genişle. <clears throat> Sonsuz varlık olduğunu hatırla. <clears throat> Var olan her şeyin yaratıcısı. Ne yesem ne içsem programının şu an bu videoyu izleyen, daha sonra izleyecek olan tüm canlara alan enerjik alanlardan hücre çekip çıkarmalısın. Oldu, oldu, oldu. Şimdi canlar ben T T I tekniğine göre enerjik alandan bu programı çekip çıkarıyorum ve pozitifini yüklediğimizi hissedin. Sadece enerjetik olarak bunu alıp kabul etmeniz kafi. Çok daha detaylı şekilde tabii ki eğitimlerde öğretiyoruz. Zayıflarsam güçsüz olurum programını yapalım yine aynı şekilde. Var olan her şeyin yaratıcısı. Şu an izlemekte olan, daha sonra izleyecek olan tüm canlarımız için.
Kiloyu güçle bağlantıyı kurduğunuz, zayıflığı güçsüzlükle bağlantı kurduğunuz bilinçaltı programlarınızı çekip çıkarın. Yerine pozitiflerini yüklediğimizi hissedin. Zayıflamak için spor yapmak ya da yemek içmeden kesme zorunluluk, zorunluluk enerjisini çekip çıkaralım. Yerine pozitifini yüklendiğini şimdi hissedin. Sadece alıp kabul etme enerjisinde olun canlar. Stresli olduğum zaman ya da sigarayı bıraktığım zaman mutlaka kilo alırım. Ekmek ve şeker yersem mutlaka kilo alırım. Bakış açılarınızı, programlarınızı da çekip çıkaralım. Hafifliğe bakın. Bakın enerji nasıl hafif ve yumuşacık. Şimdi pozitifini yüklediğimizi yine hissedin. İnanılmaz yumuşacık. Pamuk gibi enerji akıyor bakın farkındaysanız. Parayla ilgili olanlara da bakalım. Para zor kazanılır. Para geldiği gibi gider. Programlarınızı çekip çıkaralım. Hazır bu kadar yumuşacık bir enerji akarken. Bir takım sözleri var. Onları ben içimden söylüyorum. Şimdi pozitifine yüklendiğini hissedin. Çok mal haramsız olmaz. Çekip çıkaralım. Harikasınız. Pozitifine yüklendiğini hissedelim. Azıcık aşım, kaygısız başım ve benzeri kıtlık bilinci yaratan programları çekip çıkaralım. Azla yetinmenin nesini iyi kıldınız? Çekip çıkaralım. Pozitifini, bolluk bereketin zaten doğuştan hakkınız olduğunu. Evet. His yüklemesi kısmını sesli yapacağım zaten. Şimdi sadece değiştirme kısmını içimden yapıyorum. Negatifleri çekip çıkarıyoruz. Çok param olursa dolandırılırım, kandırılırım ve hırsızlığa uğrarım. İnançlarınızı çekip çıkaralım. Param çalınır inançlarınızı çekip çıkaralım. Şimdi his yükleyelim. Bolluk bereketi, yaradan tanımını, perspektifini, mümkün ve güvenli olduğunu, layık olduğunuzu, hak ettiğinizi, izinli olduğunuzu, zaten halihazırda doğuştan hakkınız olan bolluk berekete sahip olduğunuzu bilmek ister misiniz?
Evet diyen tüm canlar Yaradan'ın nuru tepe çakranızdan içeri girsin. Kalbinize, oradan bütün hücrenize, oradan bütün damarlarınıza, bütün moleküllerinize, tüm varoluş seviyelerinize, tüm inanç seviyelerinize, en iyi şekilde bütün hücrenize Yaradan'ın nurunun o muhteşem enerjiyi, bolluk bereket enerjisini size akıttığını hissedin. Bolluk bereketi zaten doğuştan hakkınız olan, hâlihazırda sahip olduğunuz, layık olduğunuz, izinli olduğunuz, Yaradan tanımı ve perspektifiyle birlikte yüklendiğini hissedin. Zayıf, fit ve sağlıklı bir bedene sahip olmanın, Yaradan tanımını, perspektifini, mümkün ve güvenli olduğunu, layık olduğunuzu, hak ettiğinizi, izinli olduğunuzu, zaten halihazırda doğuştan hakkınız olan zayıf ve fit bir bedene ve sağlıklı bir bedene sahip olmanın hislerini bilmek ister misiniz? Yine Yaradan'ın nuru tepe çakranızdan içeri tüm hücrelerinize, tüm molekülünüze, en küçük D N A kopyanıza, bütün reseptörlerinize kadar bu mucizevi hissi de yüklesin. Zayıf, fit ve sağlıklı bir bedene, bolluk berekete, en iyi en iyi şekilde Yaradan'ın izniyle ve ismiyle sahip olma enerjisinin, hissinin tüm hücrelerinize, tüm reseptörlerinize, tüm D N A moleküllerinize en küçük, en iyi en iyi şekilde, en mucizevi şekilde yüklendiğini hissedip alıp kabul edelim. Şifa olsun, katkı olsun, aksın mucizeler hayatınıza, sevgi ve ışıkla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.